Selamlar arkadaşlar. Bu yayında çok önemli bir konuyu konuşacağız. Evet, başlığa baktınız, çok iddialı değil mi diyenler olabilir. Hayır değil. Tam da bu şekilde. Varlıklarınıza el konulabilecek bir yasa geçti. Ve maalesef muhalefetin de burada suçu var. İktidarıyla, muhalefetiyle Türkiye'deki insanların mülkiyet haklarının elinden alınmasına sebep olabilecek bir yasa. Toplumda kentsel dönüşüm yasası olarak biliniyor. Aslında tam adı afet riski altındaki alanların dönüştürülmesi hakkında kanun. Ve şimdi üç yüz yetmiş beş sayılı kanun hükmünde kararnameyle değişiklikler. Şimdi bu yasa ne getiriyor? Sorgusuz, sualsiz canı isteyen istediği bölgeyi seçip belirleyip rezerv alanı diye tanımlayıp burası risk altında bir bölge deyip malınıza el koyabilirler. Evinize, barkınıza el koyabilirler sevgili arkadaşlar. Bu yasa bu. Bununla birlikte şimdi bu riskli yapı olarak tespit ediliyor. Tahliye kararları çıkıyor. Ev sahibi, işte kiracısı vesaire evde yok. Senin evine zorla, senin iznin olmadan girip kilitli kapını açıp evini, barkını yıkabilirler. Bakar mısınız şuraya? Bunun yanında bu tarz bölgelerden insanları bezdirip kaçırmak, tahliyeyi kolaylaştırmak için elektrik, su, doğalgaz gibi e, önemli e, unsurları kesip e, insanları buradan, bu bölgelerden çıkartmaya e, bir şekilde zorlayan yapıyı bakanlıktan, bu yetkiyi bakanlıktan alıp daha da kolaylaştırmak için Kentsel Dönüşüm Bakanlığı Başkanlığı'na verilecek. Şimdi tüm bunları ben size iki yıldır anlatıyorum. Dünyada mülksüzleştirme, fakirleştirme, sisteme muhtaç hale getirme stratejisi var. Bunu e, Fed'in politikalarıyla da, bu ülkelerin e, attığı ekonomik adımlarla da, yüksek borçluluk seviyelerinin yaratılmasıyla da, enflasyonla, yüksek vergilerle, tırnak içerisinde iklim değişikliği propagandalarıyla, doğal afetlerle, depremlerle, sellerle, felaketlerle sürekli bir şekilde yaratıyorlar, pandemilerle. Ve insanlar doğal akışı içerisinde her şey gerçekleşiyor zannediyor. Bakın, şöyle bir küçük örnek vereyim size. Uzun süredir işte inekler sera gazı yayıyormuş da işte ozon tabakasına zarar veriyormuş, iklim değişikliği konusunda sıkıntı yaratıyormuş falan. Bunların işte büyükbaş hayvanların kesiminin işte yasaklanması, etin yasaklanması gibi konular konuşuluyor. Peki akabinde bununla birlikte ne çalışmalar yapılıyor? Sentetik et, laboratuvar eti. Amerika'da bu tarz üretim için onaylar verilmeye başlandı.
Olayın nerelere götürüldüğünü e, anlamak için küçük bir e, aslında bu örnek. Ne alakası var demeyin. Hepsi birbiriyle entegre. Size hep ne anlatıyordum? Bu Airbnb tarzı paylaşımlı evler, T A K, Uber gibi paylaşımlı araçlar, tüm dünyada mülkiyetsizliğin, mülkiyetsizleştirmenin altyapısının oluşturulmasını sağlayan e, çalışmalar ve geliştirmeler bunlar. Ben hep şunları, şunları ifade ediyorum size. Bunlar tesadüfen çıkmıyor. Bunlar çıkarken eş zamanlı olarak tüm dünyada, özellikle bizim gibi ülkelerde enflasyon artıyor. Bu edinmek istediğiniz mülklerin fiyatları uçuyor. Arabaların fiyatları artıyor. Bakın zaten isteseniz de ev, araba alabilecek durumda değilsiniz. Aa ne var? İşte küçük küçük paylaşımlı e, ofisler, daireler, evler. Mülkiyete de ne gerek var canım? Bakın Elon Musk da konteynerde yaşıyor. Bakın bilinçaltına ne işliyorlar. Ne güzel Martı, işte T A K, Uber gibi, bak arabaya da ihtiyacın yok gibi bir yapı. Ama aynı zamanda hem bunu senin bilinçaltına ekerken hem de araba fiyatları uçuyor. Zaten senin için bir lüks haline geliyor. Ev fiyatları on katına çıkıyor. Zaten alamayacak duruma geliyorsun. Fakir fukara zaten alamıyor. Beyaz yaka denilen kesim eskiden krediyle de olsa evini alır, arabasını alırdı. Karı koca çalışıyorsa. Şimdi bu imkan da kalmadı. Ve bu tüm dünyada uygulanıyor. Bizim gibi ülkelerde çok daha hunharca uygulanıyor maalesef. Çok daha sert hissediyoruz. Ama bu geçirilen yasa artık bunu gözümüze sokmak. Yani çok rahat bir şekilde kardeşim ben senin istersen bak burayı riskli alan ilan ederim. Senin de evine gelir çökerim. Bunun adı bu. Peki diyelim bunu iktidar yaptı. Hadi diyelim işte yerli ve milli diyoruz ama küresel sistem, küresel sermaye, e, uluslararası camia ne istiyorsa ne hikmetse bizim meclisimizden bu yasalar geçiyor. Yerli ve milliyiz ama bunlar geçiyor. Bu ayrı bir mesele. E peki diyelim ki iktidar bunu yapıyor. Hadi zaten e, izleyen arkadaşlar diyebilir Emre Şirin muhalif. Evet muhalifim. Türkiye'nin değişime ihtiyacı var. Çok da savundum seçimden önce. Ama kardeşim muhalif ben yanlışa muhalifim. Muhalefet yanlış yapıyorsa ona da muhalifim. Şimdi gelelim bu yasa çıkarken, bu mülkiyetsizleştirme yasası çıkarken muhalefet neredeymiş? C H P doksan dört vekil katılmamış oturuma, otuz altı kişi red vermiş, otuz altı vekil. Red vermiş ama otuz altı vekil. doksan dördü yok mecliste yasa oylanırken. Deva beş vekili red veriyor, on vekili bu görüşmeye, oturuma katılmıyor. İyi Parti on bir vekili red veriyor, otuz üç vekili oturuma katılmıyor. Saadet on dört red, altısı mecliste yok.
H D P on üç red, kırk dördü mecliste yok. Refah zaten sayma. beş vekil, beşi de mecliste yok. T İ P dört vekil var. Ee, ikisi red veriyor, ikisi mecliste yok. Biri Can Atalay ama orada haksızlık etmeyelim. Şimdi durum bu. E, iktidarı eleştiriyorsun. E kardeşim senin vatandaşının seksen beş milyonun mülkiyet hakkının elinden alınması söz konusu. Mecliste yoksun bu yasa onaylanırken. Ne cevap vereceksiniz halka? Bu halka nasıl umut olacaksınız? Kusura bakmayın. Şapkanızı önünüze koyun, çıkın. Bununla alakalı itirazlarınızı gerçekleştirin. Nasıl Yargıtay, Anayasa Mahkemesi arasındaki büyük problemde sesinizi çıkarttınız? Kardeşim çıkın, bu yasayla, bu düzenlemeyle alakalı muhalefet partileri doğru düzgün bir ses getirin. Vatandaşın bu kadar da mülkiyet haklarına saldırı olmaması gerekir. Evet, riskli alanlar var Türkiye'de. Ama bu düzenlemeyle keyfi bir şekilde bir yerler riskli alan ilan edilebilir. Ha, bu iktidar burada olmasa, gitse, başka iktidar gelse bu yasa, bu düzenlemeler ortadayken onlar da yapabilir. Kardeşim kişilerin inisiyatifine, kişilerin iyi niyetine veya kötü niyetine bırakılamaz bir ülkenin kaderi, halkın kaderi. Yasalar halkı korumak içindir. Bireyleri korumak içindir. Devlet dediğimiz organizasyon vatandaşlarından teşekkül eder. Vatandaşları içindir. Vatandaşlar oluşturur. Biz vergi veriyoruz. Vatandaşız. Bu ülke bizim. Bu topraklar bizim. Ama bu ülkenin vatandaşı hiçbir şekilde mülkiyet haklarını koruyamıyor. Ee, bunu muhalefet de, sözüm ona, halkın haklarını koruması gereken, iktidar yanlış yapıyorsa eleştirmesi gereken, yanlışın üstüne gitmesi gereken muhalefet mecliste yok yasa çıkarken. Böyle şey olmaz. Böyle şey olmaz. Ama şu güzel artık. Bakın eskiden konuşulmuyordu bu konular. Mimarlar Odası Başkanı çıkıp net bir şekilde itiraz ediyor, eleştiriyor. Sanatçıları görüyorum, gazetecileri görüyorum. Net bir şekilde çıkıp eleştiriyorlar. Eskiden birçok insan ya komplo teorisi falan diyordu böyle şeyler. Hayır, artık açık ve net ortada. Açık ve net ortada. O yüzden sevgili arkadaşlar, okumak lazım, bilmek lazım. Bu böyle olmaz. Yani e, çok önemli bir konu. Öyle iki gün itiraz edip geçiştirilebilecek bir konu değil. Toplumun e, mülkiyet hakları açısından son derece kritik bir konu. Altını tekrar çizmek isterim. Piyasaları konuşuyoruz, ekonomiyi konuşuyoruz, enflasyonu konuşuyoruz. Ama zaten e, gelirin geldiği gibi gidiyor enflasyon ve vergilerle. Zaten bir şey edinemiyorsun bu ekonomik şartlarda Türkiye'de. Elinde olanı da alabilirler. Bunu net bir şekilde anlamak lazım. Görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.